Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz hep beraber sosyete pazarına gidiyoruz. Ne zamandır gitmiyorduk. Mira kuşumuz o zamanlar çok fazla küçüktü ve kış ayıydı, hatırlarsınız belki. Şimdi annem de yanımızda. Annemle kendimize bir şeyler bakalım dedik.
Hani bana?
He?
Hani bana?
Döner sarı.
<laughs> Sana da bir şeyler bakarız. Eşortman altı istiyorsan eşortman alalım. Ne istiyorsan. İşte hep beraber gidiyoruz şimdi. Anne, ne istiyorsun pazardan?
Vallahi bilmiyorum, bir dolanalım bakalım. Uzun süredir pazarlara gitmiyoruz. Burası da çok büyük olduğu için çok çeşit var değil mi?
Çok çeşit var yani.
Bir de sen konuşurken Tuğba, sen konuşurken buradan Mira hı hı yapıyor.
Heh.
Sanki onaylıyor seni.
Cevap veriyor değil mi?
Evet.
Şimdi özellikle belki dikkat etmişsinizdir. Her video bitirişimde Miralinda beni dinliyor, bekliyor. Ne zaman bay bay diyorum, o da bay bay yapıyor.
Bak, bak göster elini. Bay bay yapıyor.
Yine bitiriyorum zannetti videoyu. Anneciğim yeni başladık, yeni. Böyle diyeceksin, hoş geldiniz diyeceksin yeni başladığımızda.
Merhaba diyeceğim.
Sonra kapatışta bay bay. <laughs>
<laughs> Nasıl dinliyor?
Kıyamam ben ona ya. Yollar da çok güzel vallahi, hiç trafik yok. Umarım pazarda kalabalık değildir. Rahat rahat gezeriz. Yani ne var ne yok pazarda bilmiyorum. Sizler için de çekeyim istedim. Yani gerçekten çok fazla özledim. Annemlerin orada eskiden sosyete pazarı vardı. Her cumartesi muhakkak giderdik. Zaten kapının önündeydi yani.
Evet ya.
Gitmeme gibi bir ihtimal yok.
Çok arıyoruz, çok.
Çok fazla arıyoruz oradaki pazarı da. Ee, şimdi buraya da aylar sonra gidiyorum. Annem de yıllar sonra gidiyor. Bakalım neler alacağız. Bir şeyler bakarız artık sizlerle beraber. Ya siz bugün Mira kızı çok görmediniz. Bu kızça nerelere geldi böyle pazarlara? Gördü buraları böyle kalabalık. Herkese bakıyor. Şimdi sizlere buradaki alanı göstereyim. Büyükçe bir alanı var burada. Çimlik, yemek yeme bölümleri var. Gözleme, köfte ekmek, ne ararsanız çay içebiliyorsunuz. Pazar yerimiz de burada. Bugün hem giyim hem de yiyecek bölümü var. Yani ikisi bir arada oluyor burada. Hadi o zaman başlayalım mı? Hey maşallah vallahi. Pazarda yok yok gibi geliyor bana. O yüzden bu kalabalık galiba. Adım adım yürüyeceğiz yavaş yavaş. Ee, çok gürültü gelirse artık kusura bakmayın yani. Burası pazar arkadaşlar. Umarım sesim de sizlere geliyordur.
Ben girmeyeyim, siz gezin olur mu?
Mira duracak mı? E nerede buluşacağız?
Ben seni ararım.
Tamam, beni ara.
Sonra zor bulunuyoruz ama burada bekle.
Tamam. İnşallah anne biz çıkışı bulabiliriz tekrar. Hadi gidelim bakalım. Eşortman altları kırk beş T L'ymiş.
Ay arkadaşlar o kadar kalabalık ki. Şu da otuz beş lira ama çok ince. Bayağı ince. İnce ama anne bunlar.
İnce.
Şu peluş yeleklerden var.
Bak bak yelek ceketlere bak.
Oh oh oh. yüz liraymış ceketler. Biraz pahalı pazara göre.
Bak.
Ha bunlar çok güzel, çok rar.
İnternette bakmıştık biliyor musun?
otuz beş liraymış bunlar da.
otuz beş lira orada ne kadar pahalı değil mi?
Evet. Bir sürü bir sürü tayt çeşitleri. Terlikler on beş lira. Şu anda inanamıyorum. Alalım mı anne?
Sen bak kendine.
Baksana. Bilmiyorum, ben de bu terlik aşkı ne olacak?
Gel dolaşalım.
Dönüşte, dönüşte bakalım diyeceğim. İnşallah bulabiliriz yani. Çok uygunmuş burada terlikler. E şöyle hasırlar da var. Burada da parça beş liraymış.
Aa ne kadar uygun.
Çocuklar için mutfak önlükleri. Bunu ilk defa gördüm. Böyle desen desen de var. Mira kuş büyüsün alırım bunlardan da. Yastık kılıfları var böyle çeşit çeşit. Ah, annem gitti önlere. Bu arada Caner'le Miralinda bizi dışarıda bekliyor. Pazar kalabalık olduğu için gelmediler. <laughs> Annem komşusuyla karşılaştı bu arada. Tesadüf yani, tam biz girerken onunla karşılaştık.
Çoraplara bak.
Çok tatlı değil mi? Caner'e bir eşortman altı beğenmişim ki Allah'ım diyorum. Çok şık. yetmiş beş liraymış fiyatı.
Bu renkte onun üstü de var değil mi? Bağcıklı.
Var var, beyaz siviti var. Buna bayıldım. Şöyle mankende duruşu da böyle. İnternetten alamıyorum. Bedeni olmayabiliyor. İadeyle de biliyorsunuz ki ben uğraşmayı sevmiyorum. La bunu beğenir herhalde ya. Anne. Hem paçaları da dar, şuraları fermuarlı. Başka ne çeşitler var? Bizler için de var şöyle güzel üstler. Taytlar var. elli T L'ymiş onlar. Eşortman altları artık pahalanmış. altmış lira, yetmiş, yetmiş beş böyle gidiyor. Ama favorim Caner için olan. Onu bayağı beğendim. Her şeyi biz dönüşte almaya karar <laughs> verdik. Onu dönüşte alalım, bunu dönüşte alalım diyoruz. İnşallah unutmayız.
Bak yirmi lira badiler.
Şu body'ler de güzel. E, Caner için eşortman altı beğendim. Onu da dönüşte alacağım. Çünkü burada başka eşortmancılar da var. Onlarda da güzel ürünler var. Ev terlikleri yirmi liraymış. Bakın bunlar da kırk lira. Gayet güzeller. İlk girişte terlikler on beş liraydı. Ben de hep terliklerden gidiyorum ya. Şimdi de on liraya karşıma çıktı. E burada on lirayken bunlardan alayım. Crocs'lardan almadım. E şöyle sarılar yazın çok güzel duruyor. Gelin şu aralara girelim, alalım bence. on lira.
İki bantlılar çok güzel anne. Sana da alalım, giyersin, rahat oluyor bak bunlar. Şöyle iki tane ben beğendim. Ev terliği olarak da çok güzel. Sarı bir de pembe. Annem de bunu beğendi. Bunun da rengi çok tatlı.
İkisi de aynı numara mı?
Evet anne. Kalıpları bayağı bir büyük ve çok da fazla numara kalmamış. Şu tarafta da siyahlar var ama şu renkler bence daha güzel. Bu pazar git git bitmiyor. Biz ilk alışverişlerimizi yaptık bu arada. Aman Allah'ım. Bu eşortman takımı nedir böyle? Kokoş kokoş. Çok tatlı.
yüz liraymış takı.
Çok uygun fiyatı da. E bu arada arada gözüm oyuncaklara gidiyor. Mira Kuş için bir oyuncak bakayım diyorum da. Böyle bebekler falan hiç dikkatini çekmiyor Miralinda'nın. Bir de çanta bakıyorum. Şöyle sadece telefonumu, kartlarımı koyabileceğim bir çanta. Ama aradığım gibi bulamadım. Şöyle var ama bunlar da benim tarzım değil. Deri istiyorum. Bu da güzel değil. Bunun gibi bir şey ama daha henüz bulamadım. Ha, bir tane de köpekçik. Aklımda Miralinda ile Caner'de ne yaptılar acaba? Hiç daha aramadı. Şu ikisini çok beğendim. Bir pembe alacağım, bir de turuncu alacağım. Evde beyazım vardı. Tekrardan almak istemedim. Fiyatı da on T L'ymiş. Çok uygun. Bunları alıyorum. Ay giyim bölümünden çıktık sebze bölümüne. Oy oy.
Mısır alalım, mısır kaynatalım.
Darı alalım, darı alalım. Darı ne kadar abi?
Hoş geldin abla.
Hoş buldum.
Dört tane on efendim.
O ne olmuş be? Altı tane on lira.
Bunlar yerli tohum abla, Aydın mısırı değil. Aydın mısırı altı tane on.
Altı tane normal.
Hmm. <laughs> Ne yapıyoruz? Sebze alışveriş yapmadan önce ilk girdiğimiz yerden almıyoruz. Şöyle bir geziyoruz, en son alıyoruz. Bak taze fasulye yedi T L anne. Kilo diyor.
Alalım hadi.
Alalım.
Al yarım kilo gel.
Daha geçen gün yedik de yine yerim yani. Bunun fiyatı galiba o anne.
He?
Bu, bu ne kadar?
Hoş geldin. Bu on dört lira, orası yedi lira.
yedi lira. Ama bu bundan ben hiç yemedim. Güzel midir ki bu? Değildir herhalde.
Güzel.
Boncuk Ayşe.
Hmm, mis gibi koku. Yarım kilo verir misin?
İlk defa böyle bir taze fasulye gördüm. Çeşit çeşit var. Bir böyle, bir böyle, bir de böyle.
Ben bunu kırmışken bitiriyorum.
Turşu kurdunuz mu? Bakın ne kadar güzel bunlar. Çok tatlı vallahi, insan yemeğe kıyamaz. Değil mi anne? <laughs> Teşekkür ederim.
Acur istiyor mu?
<laughs> Çok tatlı. Uzun zamandır gelmediğim için de buraya sizlere böyle uzun uzun çekeyim dedim sebze bölümünü. Ben de özlemişim çünkü. Hiç girmiyordum. altı tane on lira. Hadi alalım. Güzel.
Yedi tane olmuyor mu?
<laughs> Oluyor muymuş anne?
Oluyormuş.
Oluyor mu?
Bak çok güzeller.
Bunlar şimdi dolma biber mi olacak? Bunlar dolma biber mi?
Baksana ne kadar daha dalı üstünde.
Ha?
Çok taze.
Yumuşacık. Ay bayıldım.
Çok güzel. Dereotumuz var değil mi? Dereotu olmaz.
Var da alalım yine. Buzlukta vardı. Umarım güzel seçiyorumdur arkadaşlar. <laughs> Biz baya baya sebze alışverişimizi de yapıyoruz burada. E, dolma biber, biber, domates, mısır, taze fasulye, yeşillik aldık. Böyle devam ediyoruz gezmeye.
Şuradan bir şeftali alalım.
Hı, Mira kuşumuzun da meyvelerini eksik etmeyelim, onu da alalım. Caner'e şu eşortmanı aldım. İlk girişte görmüştüm. Şimdi kızımın yanına doğru gidiyoruz. Babası aradı çünkü. Artık Miralinda durmuyormuş. Neredesiniz diyor. Neredesiniz? Size elimden geldiğince çekmeye çalıştım arkadaşlar. Caner de burada bir yerdedir inşallah. Kızım kızım. Az önce yine Caner'le konuştuk. Bulamadım çünkü. Miralinda ağlıyordu. Mira! Mira! Anne geldi.
Ben de diyorum kim Mira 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 diyor. <laughs>
Ne yapıyorsun? E az önce ağlıyordu bu iki dakika önce. Sustu mu hemen?
Telefonu verdim eline anca öyle.
<laughs>
Oo, siz giyim almaya geldiniz, sebze meyve almışsınız hep.
Giyime de baktık da sebze de çok ihtiyaç. Canımız mısır istedi. Eve gidince kaynatırız.
Sen ne aldın?
Bak terlik aldım, terlik.
Annem sen ne yaptın?
on liraya.
O da telefonla oynuyor, anca öyle susuyor.
Sana eşortman aldı.
İyi hadi, bana da bir şeyler çıkmış.
Evet.
Sana eşortman aldı. Çok güzel.
En güzeli sana.
Ay ne kokuyor böyle mis gibi bir şey.
Gö- göstereyim mi? Bak seversin değil mi?
Döner.
Hemen buradayken beğenmediysen değişiriz.
Güzel bir şeyler koktu.
Caner nasıl?
Çok güzel, beğendim.
Bak.
Beyaz.
Beyaz.
Kızım ne yaptı babası onu anlat sen bize.
Oyalandık.
Ay ben çok susadım Caner.
Hadi ne istiyorsanız yiyin, acıkmışsınızdır da.
Sen yedin mi?
Yok, sizi bekledim.
Ay.
Olmazsa istersen beraber yine gideriz. Anne, ha, anne burada dinlenir.
Giderseniz ben bakarım, uyuturum onu.
Bir de senle gezelim, turlayalım, olur mu?
Bakalım.
Ay mısırlar çok güzel.
<laughs> Karnımız da bayağı bir acıkmış biz dolanırken. Caner de kıyamam bizim gelişimizi beklemiş yemek yemek için. Şimdi burada yemeğimizi yiyeceğiz. Miralinda'nın oyuncaklarını da unutmuşsun aşkım. Çantasında bir sürü vardı. Kuşum bir sevindi bir sevindi. Bir de onu üzüm almıştım. Güzelce yıkadım. Üzüm de verdim. Hı. Anneyi görünce sakinledin değil mi? Parmağa bak ya. Aldıklarımızı da bebek arabasına yerleştirdik. Bu bebek arabası o kadar bizim işimizi kolaylaştırıyor ki şöyle iki kol olduğu için bütün yükümüzü taşıyabiliyor.
Sabah kalktı Tuğba ile annem sosyete pazarına gidelim. E tamam götüreyim dedim. Getirdim. Sosyete pazarında ne almışlar?
Kıyafetten çok sebze meyve var.
Bunları bize dedim ki marketten de alırız.
Kıyafet yok.
Ben sandım kıyafet alacaklar.
<laughs> Caner bir geldi. Daha çok poşetlerde sebze meyve var. Hani diyor siz sosyete pazarına geldiniz. Kıyafet almamışsınız.
Kaç kilometre getirdiler meyve sebze almaya.
<laughs> Ne yapalım? Gezdik en azından canım.
Aldık canım işte.
Baktık neler var diye. Bak aldık on liraya terlik aldık ya.
Burada terlik var biraz.
Trendyol'dan da kıyafet alışverişi yaptım aşkım, unuttun mu? O da gelmiştir, eve gittiğimiz zaman gösteririm sizlere. Bir de burada o kadar güzel evler var ki arkadaşlar, bakar mısınız? Tam pazar yerinin ve deniz kıyısının dibinde, yani şehir içinde böyle dubleks bahçeli evler var. İleridekiler daha güzel. Bu pazara gelirken gördük. Bayıldım. Bahçe düzenlemeleri çok hoş. Yer olarak da güzel. Genellikle böyle villaları dağın başına yapıyorlar. Şehirden uzakta. Ama böyle şehir içinde olması çok iyi yani. Pazara da yakın. Hemen şu sağ tarafımızda deniz var. Bostanlı sahili. Şimdi annemlere gidiyoruz. Hem bu pazarda karşılaştığımız komşumuz vardı. Ona da sözüm var. Annemlerin orada oturduğu için geliriz bir kahveni içeriz demiştik. E bu sırada da annem de babaya taze fasulye yemeği yapacağım değil mi anne? Pazardan aldık ya.
Evet, canı istemiş taze fasulye, iyi oldu, almış da bulunduk.
Aynen.
Adam evde konserve yemek yiyormuş.
<laughs>
Konserve fasulye almış.
Ay Caner, güldürdün beni.
Tavuk yiyor, sucuk yiyor.
Tavuk, sucuk hazır besleniyor. Adam sulu yemek özlemiş. Bir sulu yemek yapalım ona. Annem bizde kalıyor. Bize yardımcı oluyor biliyorsunuz.
Aynen. Sen ne diyeceksin Mira?
Muz yiyoruz, annesi muz.
Oh, afiyet olsun.
Muz yiyor Mira.
Dedeye gidiyoruz, tamam mı?
Hmm.
Geldiğimiz her yeri dağıtıyoruz arkadaşlar. Salonun haline bakın. Böyle eşyalar, yayıntılar. Bu arada park yatağımızı da biz burada bırakıyoruz. O kadar rahatlık oluyor ki. E, linkin içerisine de bu ürünü de eklerim. Çok çok memnunuz. Kapandığı zaman küçücük çanta gibi oluyor.
Bak ne yapıyor dede bak.
Ne yaptın gözlerini dedeni çıkarttın mı? Ha, yine çıkarttı. <laughs> Oyun oynuyor. Yemeğimizi de yaptık bu arada. Şimdi çıkacağız. Miralinda'nın uyku saati geldi yani. Sarktı. Uyuyamadı. Pazara gittik. Eve dönüşte arabada uyudu. Burada da komşular geldi. Kahve falan içtik. Sohbet ettik derken uyanık kaldı. E, eve gittiğimiz zaman da artık gece uykusuna geçmiş olur Miralinda. Yani bugün sadece bir kere uyumuş oldu. Normalde hala daha iki kere uyuyor günde. Öyle bakalım. Şimdi evimize doğru gideceğiz. Eve geldik. Neler aldıklarımı da sizinle paylaşayım. Sonrasında da Trendyol alışverişimi göstereceğim. Ama Caner'in bu eşofmanına bayıldım ya. Siyahı da vardı. Keşke onu da alsaydım. Gerçekten kumaşı, duruşu çok güzel. Sonrasında bu terlikleri gördüm. Bayıldım ya. Şu renge bakar mısınız? Sarı. Crocs'lardan vazgeçip bunlardan aldım. Bunları ev terliği olarak da kullanacağım. Tanesi on T L. Çok çok uygun, aşırı uygun. Ev terliği olarak da güzel olur. Çünkü benim ev terliklerim de hemen yırtılmıştı. Onları da pazardan almıştım ama bunlar uzun süre gider. E bu arada tezgahın üzerine neden koydun Tuğba diyeceksiniz. Buraları ben dezenfekte edip köratlayacağım. Zaten bayağı camdan dolayı tozlu olmuşlardı.
Sonra bir de şöyle gri renkte aldım. Ay çok güzel, çok rahat, orada denedim. Bir de böyle lila aldım. Üç rengini aldım. Annem de kendini aldı. Hiçbir şey beğenemedik ayol. Uzun bir süredir de gitmiyorduk pazara. Sadece bunları beğeniverdik aldık. Anneminkiler de çok güzel ama ya şu renge bakar mısınız? Sonra bir de kendime iki tane tişört aldım. Bu aralar turuncuya vurgunum. Çok beğeniyorum. Şöyle bir de pembe aldım. Bunlar iyi oluyor, rahat oluyor. Bunlar da onar liraydı. Tanesi on T L. Bir de meyve sebze aldık. Zaten onları da gördünüz alırken. Mira kuşumuza üzüm aldım. Üzüm. Üzüm kuşlu. Şu anda o da içeride uyuyor. Ben ikinci uykusuna dalamayacak diye düşünüyordum ama çok çok yorulmuş. O yüzden uyuyor o da içeride. Şimdi ben bunları yerlerine yerleştireyim. Sonrasında trendyol alışverişimi göstereyim. Onlar da çok tatlış. Trendyol alışverişlerimi size göstermek için çok sabırsızlanıyorum. İlk önce şu Miral'in almış olduğum ıslak mendili göstereyim. Silipi kullanıyoruz biz doğduğundan beri. Şöyle bakın, içerisinde doksan tane var. Bayağı da uyguna geliyordu. Kokusu çok güzel bunun ya. Evde bionaturallerimiz var, onlar az kaldı. Şimdi bunları bir kıyıya alalım. Buradaki tatlış ürünlere geçelim. Ürünlerin görsellerini her zamanki gibi yan tarafa da ekliyor olacağım. Linklerine de açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu arada Park Beşiği de ekleyeyim arkadaşlar. Çok fazla soruyordunuz. Vallahi biz nereye gitsek onu götürüyoruz. Hemen böyle katlanıveriyor. Küçük de bir çantası var. Katlandığı zaman bu kadar oluyor. Fiyatı da çok uygun. Benim aldığımın aynı renginden yok ama daha güzel renkleri var. Onları da ekledim. Vay. Çok güzeller. Hangisinden başlayayım ya? Şu takımdan başlayayım. Acayip güzel. Bu bir takım arkadaşlar. Bunun renkleri de vardı. Ama ben daha çok gri giydiğim için bunu aldım. Sen görselden daha iyi anlarsınız. Bayağı bir geniş. Şu paça kısmı da İspanyol geliyor. Yani tamamen bol. Rahat rahat güzel olur bu. Bunun üzerine de şöyle bir şey. Yani bunun ikisi bir takım ama kumaşını nasıl anlatsam size ya, yumuşacık, çok güzel. Bu şekilde bir takım aldım. Görselden de görüyorsunuz zaten şu anda. Şimdi takımlardan gidiyorken şimdi Caner'inkinden devam edeyim. Caner'e de bir pijama takımı aldım ama bu pijama takımı gibi değil yani. Dışarı çıktığı zaman da giyinebilir. Ama bunun kumaşı biraz ince, güzel. Şöyle altı var. Lacivert. Burada siyah gibi duruyor galiba. Yanları şeritli, paça kısmı da lastikli. Bu detayına bakar mısınız? <laughs> Çok hoşuma gitti. Gömlek elbise. Bol bol kışın çok güzel olur. Altına bir opak çorapla, çizmelerle de hoş durur. Bakın böyle. Çok tatlı duruyor. Kolları uzun, tam kışlık. Kumaşı gayet güzel.
Bahar ayında giyin, kışın giyin ama yazın giyemezsiniz tabii. Belki sıcak tutabilir. Üzerine bir deri cekette bu elbiseyi hayal edin. Çok güzel durur. Bu neydi? Aha, bu da bir tulum. Ya bunu görünce dayanamadım ya. Dedim alayım. Aslında yaz bitti ama fiyat olarak bayağı uygun olduğu için bundan da aldım. Bunun da kumaşı güzelmiş. Hmm, bu bana olur. Böyle bakın. Şurası lastikli. Kullanırken kemer de takabilirsiniz. Kolları böyle. Caner'e çok tatlı bir kazak aldım ya. Buna bayıldım bayıldım. Mutlaka bundan alın. Daha öncesinde böyle bir kazak ben görmedim. Çok tarz bence. Hani size şu anda klasik gibi geliyor olabilir ama fotoğrafta gördüğünüzde gerçekten hoş. Şu yan tarafları yırtmaçlı bakın. Şöyle. Şu siyah detayı şu kol kısımlarında da var. Yani görselde çok güzel duruyor. Caner'e de yakışır. Zaten Caner ne giyse yakışıyor. Bu neydi? Ha, süveter. Hiç süveter kullanmadım. İçerisine gömlek giyip kombinlerim diye düşündüm. Taytla da güzel durur. Kotla da olur. Bakın böyle bir süveter. Bunun içerisine beyaz bir gömleğim var. Onu giyeceğim. Şu kol kısımları da birazcık açıkta kalıyor. Çok güzel duruyor. E, hazırlamış olduğum linkin içerisinde farklı modeller, çeşitler de var ve daha öncesinde verdiğim siparişlere de oradan ulaşabilirsiniz. E, önceden stoğu kalmayan ürünler tekrardan gelmiş. Yani bakıp incelerseniz görürsünüz sizler de arkadaşlar. Şimdi biz kızartma yapacağız. Ne zamandır canım istiyordu, karışık kızartma yapacağız annemle beraber. Şimdi bunları yerlerine bir yerleştireyim ben. Sonrasında mutfağımıza geçelim. Ben dayanamadım arkadaşlar. Kendimin kıyafetleri deniyorken buldum. Altında da şu siyah taytım vardı. Valla uzun taytla deneyemedim artık. Şöyle hayal ediverin. Gerçekten çok kurtarıcı, bence joker bir ürün bu süveter. İçerisine beyaz gömlek, turuncu, yeşil, yani her renk gömlek giyebilirsiniz. Orada kitaplar vardı. Şu kutunun içerisine yerleştirdik. Yoksa her yeri dağıtıyor. Ay anne cici oldu Mira. Şimdi ben diğer kıyafetleri denemeye gidiyorum. Beğendin değil mi? Tatam. Nasıl olmuşum? Bu da takım arkadaşlar. Dediğim gibi farklı renkleri de vardı. Bu arada kendi bedeninizi alabilirsiniz ama ben bol ve salaş durmasını istediğim için X L aldım ama bayağı bir şöyle bakın. Genişçe bir kıyafet. Yani small giyiyorsanız small alın, mediumsa medium alın ama benim gibi büyük seviyorsanız böyle bol alabilirsiniz. Gerçekten çok rahat. Çantamı da taktım. Hadi Caner çıkalım, ben hazırım.
L o L, X L değil.
<laughs> Benden daha iyi biliyor. Beraber verdik siparişleri arkadaşlar. Benim aklımda X L diye kalmış valla.
Hayır, sen X L dedin alayım anne dedim. Kızım çok salaş olur dedim.
Evet.
L aldım.
L'ymiş. Düzeltiyoruz arkadaşlar.
Ama ben çok beğendim. Giy çık hemen.
Evet. Aynen giy çık. Bak çantamı da taktım. Uyumlu bir çanta da vardı evde.
Tamam, bir spor ayakkabısı tamam.
Böyle. Aynen.
Vız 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 arı. Vız vız vız.
Tam bir çıtı pıtı elbisesi arkadaşlar. Çok güzel. Şu önlerinden düğmeli olduğu için hamilelikte de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben otuz sekiz beden tercih ettim ve şu anda bolluğunu görebiliyorsunuz. E, bunun da farklı renk çeşitleri var. Çok güzel kumaşı ya. Çok rahat, inanılmaz güzel. Şu kol kısımlarını kıvırarak da giyebilirsiniz. Ama kış ayında olduğumuz için ben böyle tercih ederim büyük ihtimalle. Bu tulumu da alın aldırın, çok güzel. Bendeki otuz sekiz beden. Bel kısmı lastikli. Daha da şıklaştırabilirsiniz bu tulumu. Burasına kemer ekleyebilirsiniz. Şurası lastikli olduğu için inanılmaz rahat. Bolluğuna zaten diyecek bir şeyim yok. En rahat ettiğim. Ee, cep detayları da var ayrıyetten. Şu kol kısmı falan çok güzel. Şimdi bir de çanta takıp da göstereyim sizlere. Çantamı da taktım. Olay bitmiştir. Tabii ki bu, bu tulum biraz ütü istiyor arkadaşlar. Kırışıklığına bakmayın. Ben çok beğendim. Çok da güzel. İçime sindi gayet. Karnım da çok acıkmaya başladı ya. Miralinda'nın karnını doyurduk ama bizim karnımız bayağı bir aç. Haydi artık o zaman mutfağa geçelim de hazırlıklarımıza başlayalım. Babaya taze fasulye yaptık biliyorsunuz ki bizim de canımız çekti ya. Pazardan da almıştık zaten. Kendimize de yapıyoruz. Ayrıca Caner'in canı kızartma istediği için ben de karışık kızartma hazırlıyorum. Buraya yağını aldım. Bir yandan da robot süpürgemiz çalışıyor. Ev burada yine bildiğiniz gibi işte. Anlatmaya gerek yok.
Bir de ben böyle yemek yaptığım zaman çocuklarıma da yapardım. Mesela taze fasulye yapacağım. Bir tane patates ikiye bölüp içine atıyorum. Çocuğa yedirebilirsiniz onu. Yani fasulyesinden yemeyen çocuklar ezin böyle püre gibi.
Ha, aynen.
Yani yemeğin vitamini de alır. Her yemeğinize birer patates atabilirsiniz bebeği olanlar.
Yemeklerimiz hazır. Taze fasulyeye ben bakamıyorum. Annemin bakması lazım. Açamam, korkarım vallahi. Bir de bir şey oluverir. Kızartmamızın üzerine de sarımsaklı yoğurt yaptık. Onu dökeceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel haberlerle karşınızda olmak dileğiyle. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.